İyi günler. Bugün sizlere koronavirüs aşısı ile ilgili güncel bir gelişmeden haber vermek istiyorum. Amerikan Ulusal Sağlık Enstitüsü 16 Mart itibariyle, yani dün itibariyle koronavirüs konusunda geliştirilen bir aşının ilk deneye enjekte edildiğini bildirdi. Amerikan Ulusal Sağlık Enstitüsü geliştirdiği bu aşının Amerikan Alerji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği desteği kapsamında geliştirdiğini de ayrıyeten bildirdi. Peki bu aşı konusunda biraz bilgi verelim. Aşının messenger RNA tabanlı bir aşı olduğu ifade ediliyor. Yani koronavirüsün genomunun, yani genetik haritasıyla ilgili bir aşı olduğu bildiriliyor. Bu aşının 18 ila 55 yaş arasında 45 kişiye enjekte edileceği, iki doz halinde enjekte edileceği ifade ediliyor. Bu 18 ila 55 yaş arasındaki bu 45 kişi 3 kısma, 3 gruba ayrılacak. Birinci gruba 25 mikrogram, ikinci gruba 50 mikrogram, üçüncü gruba ise 100 mikrogramlık aşı enjekte edilecek ve sonuçlarına bakılacak. Tabii bu yapılan çalışma faz 1 çalışmasıdır. Bilimsel çalışmaları faz 1, faz 2 ve faz 3 çalışmaları şeklinde 3 basamaktan oluşmaktadır. Birinci basamak, yani faz 1 çalışmasında koronavirüs için geliştirilen bu aşının koronavirüs hastalığını, enfeksiyon hastalığını önleyip önlemediği değerlendirilmeyecek. Yapılan bu aşı insanlara güvenle yapılabilir mi? İnsan sağlığını tehdit ediyor mu? Herhangi bir probleme neden oluyor mu? Yani bu aşı güvenli bir aşı mıdır? 25, 50 ve 100 mikrogramlık dozlar halinde insanlara enjekte edilmesinin nedeni de budur. Farklı dozlar insanlarda ne tür reaksiyonlara neden oluyor? Yani faz 1 çalışmasında asıl amaç aşının etkinliğini değerlendirmek olmayacaktır. Aşının etkinliği ile ilgili bilgi verebilir ancak asıl amaç aşının güvenilir bir şekilde, güvenli bir şekilde insanlara yapılıp yapılmayacağını denetlemek üzere, öngörmek üzere yapılmaktadır. Faz 1 çalışması bittikten sonra faz 2 çalışmasına geçilecek. Yani faz 2 çalışmasında asıl aşının etkin bir şekilde koronavirüs ile enfekte olan insanlarda hastalığın ortaya çıkmasını engelleyip engellemediğine bakılacak. Daha sonra ise gerekirse faz 3 çalışması yapılacak. Faz 3 çalışmasında ise genellikle bulunan bir tedavinin daha önceki tedavilere göre bir üstünlüğünün olup olmadığı irdelenecektir. Bu anlamda faz 3 çalışması aslında koronavirüs açısından çok anlamlı olmayacaktır. Faz 2 çalışması etkinlik anlamında bizler için daha değerli bulgular verecektir.
Faz 1 çalışması için ilk deneye dün enjeksiyonun yapıldığı bildirildi. Kulislerde dolaşan bilgilere göre yaklaşık 6 ay içerisinde bir aşının geliştirilebileceği ifade edilmektedir. Koronavirüs enfeksiyonu anlamında çok önemli bir gelişmeydi bu. Sizlerle paylaşmak istedim. Eğer yeni haberler, bilgiler olursa yine paylaşmaya devam edeceğim.